Bir gün evde düşünürken aklıma bir fikir geldi. Benim bir şey oynamam lazımdı. Bir şey çekmem lazımdı. Ve ben de o kadar uğraşlar arasında o oyunu buldum. Roblox. Şimdi koyduk. Bir dakika. Bakayım. Bak böyle güzel oldu. Şimdi başlayalım. Evet, başladık. Arkadaşlar bu arada bu oyunu nereden oynuyorum diye sorarsanız Roblox'tan oynamıyorum tabii ki. Çünkü para falan işte Roblox'ta gücümüz yetmediği için Crazy Games'ten bedava oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aga bunu da hemen yüzde vermeyeyim ya. Dur bekle. Beleş. Senden beleş bir şey çıkar mı çıkmadı. Neyse arkadaşlar bu arada izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın gerçekten. Editler için bazen saatler boyunca uğraşıyorum. Abone olanların %99,4'ü abone olmuyor. %0,6'sı abone oluyor. Onlara da teşekkür ederim. Abone oldukları için, kanalıma destek verdikleri için. 200 abone olmaya çalışıyorum. Şu an son 15 abone falan kaldı. Fısladım mı? <clears throat> Arada biraz boğazım ağrıyor. O yüzden sesim kötü çıkarsa özür dilerim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Küçük bir problem yaşandı az önce. Bilgisayar kapandı. O yüzden ben burada yokum. Yok. Kim ya öyle? Merhaba. Bence de. Bence de dostum. Oğlum. Lan oğlum. Hey, alo. Dur ayarlar. Heh, bekle. Hareket etsin oğlum. Lan hareket et. Heh. Eyvallah. Çok zorlandın mı birader hareket etmekte? Şimdi. Şuradan gelsek. Tuttuk. Öf. Paraları almaktan çok hoşlanmıyorum da yani. Oğlum. Yani. Şimdi. Arkadaşlar yani abone olursanız sevinirim. Tek istediğim şu. Şimdi ilerliyorum da ben jumpscare falan yersem yok, yanlış odayı açtım. Bak direkt iki hamle Alt F4 çektin gitti.
Öf. Tamam birader, en para da sizde var be. Ben de alıyorum ama. Bir tane görüyorum, 15 tane daha alıyorum. Buna bakmış, buna bakmış. Of, bir tane daha. Bir de 5 para çıkıyor ya, yemin ederim. Öf, yine bir şey yok. Oğlum bak, yemin ederim elimi ayağım. <laughs> Arkadaşlar ufak çaplı bir kriz geçirdim de az önce evde 2 dakikalık. Çok az. Zaten evin dedi. Of. Bana bunlarla gel işte ya. Bir sürü para. Bir de sanki bilgisayardan oynayınca daha fazla para geliyor gibi bir his var bende. Baksana. Üçünden de para çıkarttım. Mük adamsın. Var mı para yok. Şimdi oğlum what the... Tamam. Şimdi amacımız neydi bizim? İlk başta 50'ye ulaşmak, sonra 100'e ulaşmak falan filan yaparım ben. Neyse şimdi kapı, lütfen kapının bana kilitli olmadığını söyle. İyi, bir dakika, kapı nerede? Buradaymış. Ya dibinden geçtiğin kapıyı nasıl? Oğlum bak, yemin ederim. Aga kara. Yeter artık, Allah belanızı versin. Böyle oyunda Allah belanızı. Aa gözüm. Allah belanı. Aa. Şimdi bu anahtarı çıkartacağım. Oyunun yapımcısının bir yerini monte edeceğim şimdi. Allah Allah. Lütfen jumpscare gideyim lütfen. Şimdi. Oğlum ben niye gidip Türkçeyi unuttum, bir dakika. Ben bir Türkçe defterine bakıp geliyorum. Şaka şaka. Oğlum kapı nerede lan? Bekle tamam. Sadece oğlum bak. Ben burada flaşı açarım aga. Ben burada what the fuck is that? Lan oğlum. Ya üf, gitti Allah be. Şu an baktım. Adamın üstüne koşuyormuşum. Üstüne koştuğum için adamın kaybediyormuşum hep. Neyse arkadaşlar bu sefer şeye giriyoruz. Squid Game Online diye bir oyun. Allah Allah, isme bakmayın. Hey hey hey. Şimdi isim sansürlü. <laughs> Tamam şimdi. İsmimizi tabii ki de en iyisiydi. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz takım ve en sevdiğiniz futbolcuyu yazmayı unutmayın.
Bakıyorum. Bekliyorum. Umarım telefon yine kapanmaz, yoksa sövebilirim.